Deniz annesinin elini sımsıkı tutmuş Paris sokaklarında geziyordu. Paris güneşi annesinin saçlarını sanki bir altınmış gibi parıldatıyordu. Annesi, "Haydi şu büyük alışveriş merkezine girelim. Belki sana güzel bir hediye buluruz" dedi gülümseyerek. Deniz'in babası kalabalığın arasından onlara yetişti. "Bu kadar mağaza arasında kaybolmayalım da" diye şakalaştı. Deniz kıkırdayarak babasının elini de tuttu ve üçü birlikte içeri girdiler. Birkaç mağaza gezdikten sonra Deniz'in tuvaleti geldi. Annesi, "Elbette tatlım, gel şurada çok şık bir tuvalet var" diyerek onu bembeyaz mermerlerle kaplı pırıl pırıl bir tuvalete götürdü. Deniz kabinden çıkmak üzereyken aklına parlak bir fikir geldi. Annesi dışarıdan "Deniz, bitti mi işin?" diye seslendi. Deniz kıkırdamasını bastırarak sessiz kaldı. Annesine küçük bir şaka yapacak ve bir anda karşısına çıkıp onu şaşırtacaktı. Annesi birkaç kez daha seslendi ama cevap alamayınca Deniz'in çoktan çıkıp babasının yanına gittiğini düşündü. "Herhalde dışarıda beni bekliyor" diye mırıldanarak tuvaletten çıktı. Bir süre bekleyen Deniz, annesinden ses gelmeyince şakasının artık komik olmadığını anladı. Hızla kabinden çıktı. "Anne!" diye seslendi ama tuvalet bomboştu. Koşarak dışarı çıktığında annesinin koridorda olmadığını gördü. Kalbi gümbür gümbür atmaya başladı. Az önce eğlenceli görünen alışveriş merkezi şimdi devasa ve korkutucu bir labirente dönüşmüştü. Gözleri dolarak "Anne, baba" diye bağırdı ama sesi kalabalığın gürültüsünde kaybolup gitti. O sırada annesi babasının yanına dönmüş ve paniğe kapılmıştı. "Deniz yanında değil mi?" diye sordu. Babası şaşkınlıkla "Hayır, ben seninle sanıyordum" dedi. İkisi de korkuyla birbirlerine baktı ve hemen Deniz'i aramaya başladılar. Deniz ağlarken aklına birden okuldaki İngilizce dersi geldi. Öğretmeni onlara acil durumlarda nasıl yardım isteyeceklerini öğretmişti. Tam o sırada nazik yüzlü bir güvenlik görevlisi gördü ve cesaretini toplayıp yanına koştu. "Excuse me sir, I lost my mommy." "Affedersiniz efendim, ben annemi kaybettim" dedi titreyen bir sesle.
Güvenlik görevlisi onu anons yapılan danışma bankosuna götürdü. Ve işte oradalardı. Annesi ve babası endişeyle görevlilerle konuşuyordu. Annesi Deniz'i görünce koşarak ona sarıldı. "Deniz, çok korktuk," dedi. Deniz annesine sıkıca sarılıp "Özür dilerim anne, sadece şaka yapmak istemiştim," diye fısıldadı. O gün Deniz en güzel hediyenin ailene sıkıca sarılmak olduğunu anladı.